Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere muhteşem bir öneri paylaşacağım. Bu bana çok sorulmuştu. Ben kullandığım gibi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kreminiz, nemlendirici kreminiz cildinizi, yüzünüzü, elinizi iyi nemlendirmediğini düşünüyorsanız size çok pratik bir yöntem söyleyeceğim. Her zaman kullandığınız kremden şöyle, sadece ben şu anda elime yapmak istiyorum. Bu yüzünüz de dahil. Şu anda şöyle birazcık avucunuzun, parmaklarınızın üzerine alın. Şöyle kayısı yağı kullanıyorum ben. Hem A vitamini kaynağıdır hem de cildi çok iyi nemlendirir ve yumuşacık yapar. Ayrıca da yaşlanma karşıtı bir yağdır. Mutlaka kremlerinizde kayısı yağını kullanın. Sadece şöyle iki damla kadar nemlendirici kremimin içerisine kayısı yağımı alıyorum. Şöyle avuçlarımda hem eritiyorum, hem karıştırıyorum, hem de ısıtıyorum. Şöyle nemlenmiş, ılık suyla yıkadığınız cildinize tam kurutmadan şu şekilde masaj yaparak sürün. Özellikle çatlayan, kuruyan el, yüz, topuk, dirseklerinize bu şekilde sürün. Birkaç saat su değmesin. Bu şekilde cildinizin ne kadar güzel ve nemli olduğunu göreceksiniz. Özellikle yüzünüze ise gece yatmadan önce cildinizi yıkayın ılık suyla. Fazla suyunu alın. Bu şekilde yapın ve sabah sonucunu bana mutlaka yorumların yorumlar kısmına yazın. Hoşça kalın.